Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Dün akşam acil durum videosu çektim. B T C yirmi iki bin sekiz yüz ellilerdeydi arkadaşlar. Ben de dedim ki yirmi iki bin sekiz yüz elliden B T C aldım. Ve arkasından sağlam bir yükseliş geldi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. yirmi iki bin sekiz yüz elliden başlatalım. An itibariyle yüzde yedi nokta elli kârdayız biz. <clears throat> Şimdi daha önce de acil durum videosunda nakite geçtiğimi duyurmuştum. Ne zaman duyurdum arkadaşlar? Orada da yirmi iki bin sekiz yüzdeydi B T C. Yani sattığımız yerden yeniden aldık gibi düşünebiliriz. Ondan sonra da yükseliş geldi. Şimdi ne kaybettik bu süreçte? Hiçbir şey arkadaşlar. Temkinli gittik, nakite geçtik. Baktık işler iyiye gidiyor, tekrar aldık. Yani bu şekilde gidersek olur ya, mesela düşüş geldi, devamı da gelebilirdi. Çok sert düşüşler de görebilirdik. Biz kendimizi güvenceye aldık. Ama baktık tehlike geçiyor, yeniden girdik arkadaşlar. Olay bu kadar net. Şimdi şöyle anlatayım. Dün e, yorumlarda okudum. Hocam bildirim çok geç geldi gibisinden. Şöyle anlatayım. Özellikle akşam çekilen videolarda YouTube cimrilik yapıyor. Böyle bildirim göndermeme cimriliği var arkadaşlar. Bunu kendiniz Google'dan araştırabilirsiniz. Gerçek söylüyorum. Çünkü çok sayıda video paylaşılıyor o saatte, en yoğun olduğu zamanlar ve o yüzden arkadaşlar herkese bildirim gitmiyor. Ha, birçok kişiye gitti. yüzde seksene kadar bildirim gittiğini ben gördüm istatistiklerden. Ama şöyle anlatayım arkadaşlar. Ben ne diyorum her zaman? Twitter'dan takip edin. Çünkü Twitter cimrilik yapmıyor arkadaşlar. Bildirimi saniyesinde gönderiyor. Kimileri diyor hocam ben Twitter kullanmıyorum vesaire. Bakın ben de kullanmayı sevmiyorum. Zaten sadece bu iş için giriyorum. Sadece e, bildirim gitsin diye paylaşımı yapıp çıkıyorum. Öyle Twitter'da gün boyu paylaşımlar yapan bir adam değilim. Sadece size yardımcı olmak için, size bildirim gitsin diye video linki paylaşıyorum. Olay bu. Yani sen de bir dakikanı ayırarak açarsın. Niye öyle diyorum arkadaşlar? Şimdi gün içinde ben nakite geçebilirim mesela. Şimdi ben videoyu çektim. iki saat sonra nakite geçtim ve ben dışarıdayım. Öyle değil mi? Oluyor böyle şeyler. Yani veya bir misafirim geldi, ben bir yere gittim, alışveriş yapıyorum, duştayım vesaire. Yani her şey olabilir arkadaşlar. Ee, ben de ne yaparım? Twitter'dan nakite geçiyorum derim. En üst yoruma linki sabitliyorum. Bakın kesinlikle bu reklam yapma falan değildir. Beni tanıyanlar bilir. Ben reklam yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Kendi videolarımda bile kendi üyeliklerimle ilgili hiçbir zaman reklam yapmıyorum söz olarak. Yani e, Twitter içinde kesinlikle reklam değil, sizin için söylüyorum arkadaşlar. Yani ben İstesem bir milyona ulaşırım Twitter'da. Öyle bir gayem yok arkadaşlar. İnanın bana hiç vakit ayırmıyorum oraya. Sadece paylaşım yapıp çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar güzel bir yükseliş yakaladık. Yükseliş devam edecek mi? Size tek şunu söyleyebilirim. Şuradaki destek noktamız arkadaşlar, tamam mı?
Biraz yakınlaştırayım. Şöyle. Burayı takip edeceğiz. Niye burayı takip edeceğiz? Oraya geleyim. Şöyle biliyorsunuz bu kanal grafiğidir. Çapraz bir şekilde kanallar çizdik. Ve dün mesela sabah videomuzda düşen trendimiz var. Yatay trendimiz var. Ve kanalımızın üst çizgisi var. Üçünün birleştiği yer çok önemli direnç diye bahsettik. Şimdi arkadaşlar iki hafta boyunca destek olarak şu mavi çizgiyi verdik biliyorsunuz. Altına kırdı sert bir şekilde. Kırdıktan sonra düşüş geldi. Daha sonra yükselişle retest yapılır değil mi normalde? Ama ne oldu arkadaşlar? Retest'i geçtim. Bütün önemli dirençlerin üzerinde kapattı. Ve dolar endeksi de o ara yükseliyor arkadaşlar. Bakın mesela bu günlük grafik dolar endeksinde gördüğünüz gibi kırmızı uzun bir mumla günü kapattı dolar endeksi. E şimdi ben dolar endeksini takip ediyorum bir taraftan. E ben burayı dikkate al, alsaydım dün alım yapmazdım arkadaşlar. İnsanlar diyor niye yükseliş geldi acaba? Her şey e, dolar endeksi yükseliyor vesaire. E, bir haber bulmaya çalışıyor insanlar. Ama biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Direnç kırılırsa alıyoruz. Bu kadar basit. Yani dolar endeksinin yükselişine rağmen alım yaptık. Çünkü önemli üç tane direnci kırdı arkadaşlar. Ve öyle bir durumda yükselişin devamını bekleriz. İşte bizim adım adım gitme stratejimiz bu şekilde arkadaşlar. Durum kötüye mi gidiyor? Nakit. İyiye mi gidiyor? Mal al. Bu stratejideki olay açgözlü olmayacak. Niye? İşte satarsın yükselir. Değil mi? Öyle şey de olur. Veya satar e, nasıl diyeyim yani daha fazla kazanabilirdim gibi şeyler düşünebilirsin. Ama böyle yaparsan en azından kaybetmezsin, kazanmaya devam edersin. O şekilde ilerlersin. Şimdi destek olarak nereyi takip ediyoruz? Buradaki kanalımızın desteği. Bu ne kanalı arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Mesela şu bölgede gördüğünüz gibi bak. Şu kanaldan bahsediyorum. Gördünüz mü? Yani destek direnç olarak çok güzel çalıştı zaten burada. Kırılıyor, retest yapıyor, düşüyor vesaire. Şimdi yeniden bu kanala girdik biz. E, bu kanalın bir orta çizgisi bir de üst çizgisi var arkadaşlar. Yani hedef olarak oraları belirleyeceğiz kendimize. Dikkatli olun arkadaşlar. Şimdi söyleyeceklerime. Bakın yirmi dört bin iki yüz elli altında dört saat kapanırsa şöyle o zaman arkadaşlar düzeltme bekleyebiliriz. İlk etapta nereye bekleriz? yirmi üç bin beş yüz, yirmi üç bin dört yüz o bölgelere düzeltme bekleyebiliriz. yirmi üç bin dört yüz altında dört saatlik kapanışlar bizi nereye götürür? yirmi iki bin beş yüz, altı yüz o bölgelere doğru götürür. Yani ilk düzeltme sinyali buradaki sarı destek kırılırsa almış oluruz. İşte o noktada ben video çekecek durumda değilsem Twitter'a yazarım. Arkadaşlar ben nakite geçiyorum.
Ona göre hareket edersiniz arkadaşlar. Şimdi destek kırılmadıkça nereye gidebiliriz? Kanalımızın orta çizgisi var. yirmi beş bin iki yüz elli seviyelerinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oralar hedeftir şimdilik. Şöyle yirmi beş bin üç yüz yapalım biz bunu yuvarlak olarak. Üzerinde dört saatlik kapanış gerçekleşirse kanalımızın üst çizgisi sıradaki hedefimiz olur. yirmi altı bin yüz altmış iki yüz o bölgeleri hedefleriz. Olay bu yani. yirmi dört bin iki yüz elli altında dört saat kapatmayacağız. Tamam mı? Şimdi dolar endeksine bir gelelim. Dolar endeksinde de gördüğünüz gibi arkadaşlar şu bölgelerde önemli destek yapmışız kendimize. Ve gördüğünüz gibi bir tane boğa bayrağı var. Şöyle. Şimdi bu boğa bayrağı çalışır mı? Çalışırsa hedefine. Bakın arkadaşlar bayrak direği, bayrak. Şöyle direği uzatınca yüz beş seviyelerini gösteriyor arkadaşlar. Dolar endeksine potansiyel hedef yüz beş seviyesi. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bu bayrak ne zaman bozulur? Şöyle bir hareket yaparsa arkadaşlar. Yani yüz iki nokta yetmiş üç altında dün kapanışı gelirse dolar endeksinde o zaman sert bir düşüş bekleyebiliriz. Netice olarak şu anda da kanalımızın orta çizgisine geldik arkadaşlar dolar endeksinde. Gördüğünüz gibi. Her şeye rağmen hani bir boğa bayrağı var, çalışır çalışmaz. Destek kırılırsa çalışmaz diye düşünüyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi gelelim aylık grafiğe, potansiyel hedef grafiğimize. Şimdi şu grafiğe bakınca arkadaşlar normalde ne görüyoruz? İşte kırmızının üzerinde bugüne kadar hep hareketler gelmiş. Bu Bitcoin uzun vade grafiği arkadaşlar. Tarihi grafiği, ilk günden beri gelen grafiği. Kırmızı ortalamamız M A elli her zaman ayı piyasalarında destek olarak çalıştı. Dip oralarda oldu gördüğünüz gibi ve boğa geldi. Daha sonra bir daha düştü, bir daha destek aldı oradan, boğa geldi. Bu seferki ayı piyasasını altına da kırmıştık arkadaşlar. Ve şuradaki M A yüz ortalamasına dokunmadık. Şu an on üç bin beş yüz elli seviyelerinde. Acaba büyük rally gelmeden önce oraya bir iğne gelebilir mi? Olabilir arkadaşlar ama biz ne yapacağız? Adım adım gideceğiz. Beklentilere göre değil. Beklentine on dört bin. Biz ne yapıyoruz? Adım adım gidiyoruz. Tehlike anında nakit. Yani madem bir on dört bin tehlikesi var değil mi? Yani tehlike anlarında nakite geçiyoruz, örnek vereyim. Şimdi arkadaşlar bu grafiğe göre kırmızının üzerindeyiz şu an. Önemli değil arkadaşlar. Nasıl diyeyim? İki tane aylık kapanış yapması lazım üzerinde tekrar teyit için. Mesela atıyorum şu bölgede altında bir ay kapatıyor. Ondan sonraki ay üzerinde, ondan sonraki ay altında, bir daha altında derken teyit ediliyor değil mi? Şimdi bir retest yükselişi yaşadık. Ve sıradaki ortalama nerede? Şöyle göstereyim. yirmi yedi bin sekiz yüz seviyesini gösteriyor. Yani bir ihtimal oraya da bir iğne görebiliriz arkadaşlar. Dün videomuzda da bahsettik. M A ona iğne geldi. Oradan destek aldık gibisinden.
Şimdi diğer grafiğe gelelim. Bu haftalık dead cross grafiğimiz arkadaşlar. Şimdi haftalıkta dead cross olduğu hafta sağlam bir yükseliş geldi. Şöyle yaklaştırayım arkadaşlar. An itibariyle, yani dün de söyledim videomda, hani yirmi iki bin sekiz yüz elliden alıyorum. Potansiyel hedefim yirmi beş bin dolar seviyeleri diye. Gördüğünüz gibi oraya kadar iğne geldi. yirmi beş bine iğne attık. Şimdi e, dün sabahki videomda da daha bu yükseliş gelmeden önce arkadaşlar belki bir retest hareketi görebiliriz, değil mi? Bazen dead cross yapıldı mı retest yükselişi gelir. İşte şu an biz onu yaşıyoruz belki de arkadaşlar. Ve bu dead cross tarihten beri ilk kez oluşuyor. Bakın hiçbir zaman oluşmadı arkadaşlar. Ve hiçbir tecrübemiz yok bununla ilgili. Bu ilk defa olacak. Daha önce altı günlük grafikte gösterdim. İlk dead cross olduğunda tarihten beri bir düşüş gelmiş arkadaşlar. Bu da yedi günlük grafik oluyor haftalık. Yani bir sonraki zaman dilimi. Burada da ilk defa bir dead cross oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bu ne anlama geliyor? Normalde uzun vade için olumsuz bir sinyal arkadaşlar. Uzun vade için olumsuz. Kısa vadeyi çok etkilemez diye düşünüyorum. Ee, ama buralarda önemli direnç. Mesela ne görüyoruz? Ee, şurada kırmızı ortalama M A elliye iğne gelmiş, M A iki yüze gelmemiş. Yani M A iki yüz nerede şu an? O da yirmi beş bin seviyelerinde görünüyor. Şimdi arkadaşlar bu çalışır veya çalışmaz. Bunu zaman gösterecek. Ama önemli bir sinyal olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani hafta içinde iğneler atabilir üstüne. Üstüne bir tane hafta da kapatabilir. Olabilir arkadaşlar. Ama bu kesişim olduğu gerçeğini değiştirmez, öyle değil mi? Yani biz tekrardan kırmızının beyazın üstüne kesmesini bekleyeceğiz ki büyük bir rally bekleyebilelim. Şimdi arkadaşlar biz bu mini boğa sezonunu zaten konuştuk. Öyle değil mi? Bakın şu grafiğimiz var. Bu tarihi grafiktir arkadaşlar. Ta şu bölgelerde Eylül iki bin yirmi ikide ben bu grafiği çizdim arkadaşlar. B T C bir yerde dip yapacak. Bak. Tam çizgilerime göre gidiyor. O da enteresan. Hatta çizgiden destek bile alıyor. Öyle ta, hayali bir çizim arkadaşlar bu. Yani üç aşağı beş yukarı şeklinde çizdiydim. Mini rally gelecek bir yerden sonra ve bu kanalı test edeceğiz diye bir teorim vardı. Öyle değil mi? Bu yükselen kanal kırıldı. Tarihi kanal kırıldı. Ve biz bunu test etmek için mini bir rally yapabiliriz gibisinden. Şu anda nerede mesela? yirmi dokuz bin sekiz yüz seviyelerinde, kabaca otuz bin dolar seviyelerinde. Yani oralarda potansiyel hedefler arasında eğer mini rally devam edecekse oralara kadar bir yükseliş görmek mümkündür arkadaşlar. Ama bu senaryo biraz kötü bir senaryo.
Ben kesin böyle olacak demiyorum arkadaşlar. Bu senaryoyu neye göre çizdim? Bakın arkadaşlar, yıllık kapanış grafiğimiz bu. on iki aylık grafiğimiz. Her mum bir yılı temsil ediyor. Tarihten beri hiçbir zaman bir mum bir öncekinin altında kapanış yapmamış. Gördünüz mü? Hiçbir zaman. Ve biz yeni yıla girdiğimizde ilk kez arkadaşlar bir önceki mumun altında kapattık. Bu da şu soruyu oluşturdu bende. Acaba bazı şeyler tersine mi dönecek uzun vadeli? Yani bugüne kadar her zaman boğa sezonu geldi. Hep yükseldik. Bundan sonra da mini rallilerle kademeli kademeli düşüş trendine mi gireceğiz gibisinden. Yani şöyle bir senaryodan bahsettik. Ve dedik ki arkadaşlar bu senaryoya göre bakın e, B T C neredeydi? on yedi bin beş yüz. O zaman dedim ki bir yerde dip yap, biz mini rally yapıp bu kanala doğru gideceğiz. Bu iyi haber, öyle değil mi? Ve biz de bundan faydalanacağız diye tarif ettik. Şimdi e, senaryonun ilk adımı bu kanala geldi. Eğer biz bu kanalın içine girmeyi başarırsak o zaman şu senaryoyu belki iptal ederiz arkadaşlar duruma göre. Ama şimdilik böyle bir tehlike devam ediyor, bilginiz olsun. Ve hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez veya hiçbir şey sonsuza kadar düşmez. Düşünsenize otuz bine gitmiş, B T C iki x yapmış oluyor zaten. Öyle değil mi? Yani en azından o, o bölgelerden bir sağlam bir düzeltme görebiliriz. Bakın bir diğer senaryoda biri şu. Kanalın üst çizgisine geldi. Ondan sonra gördüğünüz gibi yeniden ay piyasasına girdik. Diğer senaryoda bir düzeltme gelir. Toparlar. Ondan sonra tekrar bu kanalın üst çizgisine gider. Geri çekilir, bir daha üst çizgisi derken bu şekilde de yükseliş trendi görebiliriz. Ama bu kanala geldiğinde ve sinyaller negatife gidiyorsa arkadaşlar işte o zaman ben nakite geçerim. Tabii öncelikle şuradaki desteği takip edeceğiz. Öyle değil mi? yirmi dört bin iki yüz elli desteğini takip edeceğiz. Niye? Netice olarak dead cross'la retest yaptık. Buradan da düşüş gelebilir. O yüzden o düşüş gelir mi gelmez mi bunu anlamanın yolu yirmi dört bin iki yüz elliyi takip etmek. Şimdi diğer grafiğimize gelelim. Bu vadeli işlemler C M E grafiği Bitcoin'de arkadaşlar. Daha geçen hafta söyledim. Ee, düşen trendi kırdık. Retest yapıldı. Vadeli işlemler de yapıldı. Ve burada gaplerimiz var arkadaşlar. Aktif gaplerimiz var. Bu gapler daha dolmadı. Mesela sıradaki gap'imiz nere? yirmi sekiz bin altı yüz elli seviyesinde şurada. Yani oraya yükseldi mi gap'imiz dolar. Bir diğer gap'imiz de otuz beş bin dolar seviyelerinde arkadaşlar. Oralarda potansiyel hedefler olur. Ama illa bu gap hemen dolacak diye bir kural yok. Bakın yirmi bin dolarda da gap'imiz var bizim mesela. Gördünüz mü? Yani şuna benzer şeyler de görebiliriz. Diyelim gitti buraya. Değil mi? Gap'i doldurdu. Yukarıda herkes gap'i beklerken birden düşüş trendi gelir. Şöyle alttaki gap'i doldurmaya gidebilir. Ve öyle bir durumda da çok sert düşüşler gelir piyasada. Adım adım gideceğiz. Hepsini takip edeceğiz. Ama potansiyel olarak takip edeceğimiz gap burada ilk etapta yirmi sekiz bin altı yüz elli. Şimdi yıllık mumlara bakınca da şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradaki mum Bir öncekinin üst, üstü, diğerinde altı. Yani şuradaki yatay, o da yirmi dokuz bin bölgelerini gösteriyor arkadaşlar. Gap'imizle de örtüşmekte. Yani oralarda potansiyel hedef gibi duruyor şöyle bakınca. Tabii ki destek kırılmadıkça arkadaşlar. Devam edelim. Nerede kaldıydık? Ee, şu grafiğimize bir daha gelelim arkadaşlar. Şimdi e, bu dead cross gerçekten önemli. Yani hiçbir zaman başımıza gelmedi. Umarım e, düşündüğüm şeyler olmaz. Şimdi arkadaşlar e, ne diyoruz? Pardon. Şöyle. Yıllıkta kötü kapattık ve tarihi kanalı kırdık. Öyle değil mi arkadaşlar? Yıllıkta ilk defa kötü kapattık tarihten beri. Ve tarihi ana kanalımızı aşağı kırdık. Şimdi bu iki şey olurken de ilk defa bir dead cross gerçekleşti arkadaşlar. Yani bu üç şey benim dikkatimi çok çekiyor. <clears throat> Hani normal şartlarda bu üç şey olmasa şu an boğa sinyalleri var aslında. Hani dip yapıldı sinyali var. Buradan artık büyük boğa sezonuna girecek gibi bir görüntü var arkadaşlar. Öyle değil mi? Birçoğunuz farkında zaten. Ama bu üç şeyi dikkate alınca hani bir değil iki değil tam üç tane arkadaşlar. Bir temkinli gitmesi gerektiğini, yani insanlar temkinli gitmesi gerekir diye düşünüyorum. Yani açgözlü olmamak lazım. Hani büyük rally iyice teyit edilirse daha rahat ederiz ama teyit edilmesi için işte bu üç şeyin bozulması gerekiyor aslında. Bu da beni düşündürüyor. Neyse arkadaşlar, şimdi bu ileriki mevzular. Şimdiki mevzumuz bizim burasıdır. yirmi iki dört bin iki yüz elli. Ora kırılmadıkça dediğim dirençlere doğru hareket bekleyebiliriz. Elinde altcoin varsa da e, duruma göre baktın B T C sıkıntıya gidiyor, ona göre satarsın. Pozitife giderse yeniden alırsın. O şekilde hareket edebilirsin. Bu arada arkadaşlar e, bu dört saatlik grafik bir, iki, üç, dört, beş, altı mumdur yeşil yakarken kırmızıyı da yaktık arkadaşlar. Bilmiyorum geri çekilme görür müyüz? Umarım destek kırılmaz, yolumuza devam ederiz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.